Ne var oğul? Ne oldu?
Kızın ne berdelden ne töreden haberi var baba.
Bunu demeye mi geldin?
Benimle evleneceğinden de haberi yok. Silah dayayıp imza attırmışlar. Ne baba? Kız gönülsüz diyor. Dünyadan haberi yok. İstanbul'daki anası babası da bilmiyormuş. Kızı kandırmışlar.
Sessiz ol. Herkes duydu.
Kızı zorla mı koynuma alayım baba?
Gerekirse evet. Sen ağasın. Düğün dernek kuruldu. El aleme şan etme bizi. Artık o senin karın. Aşiretin senden bu gece gerdeğe girmeni bekler. O kadar.
Beni burada tutamazsın. Burası özgür bir ülke. Duyuyor musun? Gelip beni almayacaklar mı zannediyorsun ha? Gelip beni almayacaklar mı? Hı? Ya! Ya! <laughs> Yalvarıyorum bırak beni. Kimse yok mu?
Yeter, sus artık.
Ya bırak. Bu yaptığını çok kötü ödeyeceksin. Çok. Ne yapıyorsun sen? Manyak mısın sen?
Bu senin namusun. Senin namusun da abinin canı, kız kardeşimin canı.
Ne demek istiyorsun?
Seni berdel karşılığı gelin aldım. Eğer bu nikah kıyılmasaydı abinle kız kardeşim ölecekti. Bu topraklarda yasalar törelerdir. Törelerde ne senin ne de benim hükmüm geçer.
Ne biçim ağasın sen o zaman?
Ağalar töre yazmaz. Sadece uygular.
Beni bırakmayacaksın değil mi?
Artık benim karımsın. Genco aşiretinin de gelinisin. Hiçbir yere gidemezsin. Artık burası senin evin.